Sınav sadece bir bilgi ölçümü değildir. Aslında bir strateji testidir. Ve bu stratejinin anahtarı, o şifre, verilerin tam da içinde saklı. İşte şimdi. O şifreyi sizin için kırıyoruz. Evet, işte o meşhur soru. Yüzlerce konu var ama zamanınız kısıtlı. Peki ne yapacaksınız? Nereye odaklanmanız gerek? İşte bu sorunun cevabı tahminlerde, hislerde değil. Cevap, son yılların sınav verilerinde, yani rakamlarda gizli.
Bakın, en değerli sermayeniz zamandır. Onu nereye harcayacağınızı bilmek, işte bu sizi binlerce, on binlerce adayın önüne geçirir. Şunu asla unutmayın. Stratejik başarı veriyi doğru okumaktan geçer. O halde gelin rakamlar ne diyor hep birlikte bakalım.
İşe her sınavın bel kemiğiyle, yani Türkçe ve matematikle başlıyoruz. Rakamlar size o kadar net bir yol haritası çizecek ki enerjinizin nereye odaklamanız gerektiği konusunda en ufak bir şüpheniz kalmayacak.
Şimdi matematikteki şu tabloya çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Veriler o kadar net ki. Denklem ve eşitsizlik uygulamaları tam 89 soru. Diğer tüm konuların açık ara ama çok açık ara önünde. Peki bu ne demek? Çok basit. Çalışma masanızda öncelik listenizin en tepesine bir numaraya işte bu konuyu yazacaksınız.
Türk dili ve edebiyatına gelince burada resim biraz farklı. Yarış daha yakın, evet, ama zirveye baktığınızda orayı domine eden net bir üçlü görüyorsunuz. Divan edebiyatı, paragrafta anlam ve Cumhuriyet dönemi. Bu üçü sınavın adeta sac ayağını oluşturuyor.
29. Bu sayıya bir bakın. Bu sadece bir rakam değil. Bu, divan edebiyatının sınavdaki ağırlığının, gücünün somut bir ispatı. Yani bu konuya hakimiyet bir tercih meselesi değil, sıralamanızı doğrudan belirleyecek stratejik bir zorunluluk.
Gelelim sözel derslere. Çoğu zaman bir bilgi okyanusunda kaybolduğunuzu hissettiğiniz o alanlara. Korkmayın. Tarih ve coğrafyada yolunuzu bulmanız için size verilerden bir pusula vereceğim. En net rotayı göstereceğim.
Tarih verilerine baktığımızda bir konu adeta spot ışıklarının altında. Milli mücadele. Tam 15 soru. Bu rakam bize ne söylüyor? O dönemin sınavdaki en kritik, en ağır konu olduğunu söylüyor. Yani çalışma planınızda aslan payını bu konuya ayırmalısınız. Bu kadar basit.
Coğrafyada da durum çok farklı değil. Orada da benzer bir tablo var. Ekosistemler, Türkiye'de tarım ve sanayi, bir de çevre sorunları. Bakın bu üç konu Coğrafya 2 testinin neredeyse bütün yükünü çekiyor. Bu ne demek? Enerjinizi sağa sola dağıtmayın demek. Elinizde net bir hedef listesi var.
Elbette. Aynı stratejik bakış açısı fen bilimleri için de geçerli. Şimdi gelin fizik, kimya ve biyolojide rakamların dilini çözelim ve bu bölümün de şifrelerini kıralım.
Fizikte zirve çok net bir şekilde tek bir konunun, elektrik devreleri, tam 6 soruyla en yakın rakibinin 2 katı ağırlıkta. Yani bu tablo size şunu söylüyor. Tyt fiziğe nereden başlayacağım diye düşünme, cevap belli.
Kimyada ise durum biraz daha farklı. Burada tek bir şampiyon yok, zirveyi paylaşan bir liderler grubu var. Karışımlar, periyodik sistem, sıvılar ve asit-baz tepkimeleri hepsi başa güreşiyor. Peki bu sizin için ne anlama geliyor? Kimyada tek bir konuya abanmak yerine bu dörtlüye dengeli bir şekilde odaklanmanız gerektiği anlamına geliyor. Strateji burada değişiyor.
Ve son olarak biyoloji, hücre ve kalıtım. Bu iki konunun toplam soru sayısına bir bakın, dominasyon kelimesinin tam karşılığı bu. Yani bu iki temel konuya tam anlamıyla hakim olmak, biyolojide başarının kapısını ardına kadar açan anahtarın ta kendisidir. Tartışmasız.
Evet, bütün verileri önümüze serdik, analiz ettik. Şimdi en önemli kısma geldik. Stratejiyi eyleme dökme zamanı. Unutmayın, başarıya giden yol aslında karmaşık değil, aksine çok net.
Peki bu kadar veriyi nasıl eyleme dönüştüreceksiniz? Size 3 adımlık, basit ama son derece güçlü bir plan sunuyorum. Birincisi, veriyi analiz edin. Bunu zaten yaptık. Hangi konunun ne kadar değerli olduğunu artık biliyorsunuz. İkincisi, önceliklerinizi belirleyin. En değerli kaynağınız olan zamanınızı en çok puan getirecek konulara yatırın. Ve üçüncüsü, belki de en kritiği, odaklanarak çalışın. Enerjinizi dağıtmak yok. Doğrudan hedefe kilitlenin.
Şunu asla aklınızdan çıkarmayın. Evet, bilgi güçtür ama sizi on binlerce rakibinizden ayıracak ve zafere taşıyacak olan şey stratejik bilgidir. Artık veriler elinizde, haritanız önünüzde. Stratejinizi kurun ve hedefinizi alın.